Manşete hoş geldiniz. Biraz sakin gibi gidiyor değil mi? Yani gündemde yeni bir gelişme yok. Halbuki iki turlu bir seçim ve Türkiye tarihinde ilk defa ikinci tura gidiyor. Cumhuriyet tarihinde böyle bir şey yok. İki turlu seçimi ilk defa deniyor. İki tur arasında 15 gün var. Bu 15 günün 5 günü gitti. 10 gün kaldı. Hatta 9 gün kaldı. Hareketli olmasını beklersiniz değil mi? Heyecan beklersiniz. Adaylar arasında her iki tarafta da. Yani söylem beklersiniz. Bir hareket, bir kıvılcım, bir işaret, bir aksiyon. Yani illa miting yapmak gerekmiyor ki. Zaten mitingler çağ dışı. Yani Türkiye'nin yeni sistemde yani bu Erdoğan döneminden sonra mitingleri falan şunu bunu artık rafa kaldırması lazım. O eskiden hani böyle afiş asmak, ne bileyim böyle yollara böyle iplerle, bayraklarla işte parti bayraklarını falan gerdirirlerdi. Kaldırmışlardı bunu. Baktım özellikle halk röportajlarında falan gözlemliyorum. Çokça halk röportajı seyrediyorum Türkiye'den sahayı anlayabilmek için. Baktım gene gelmiş onlar. Yani direkler arasında böyle parti bayrakları iplere asılmış falan. Yani bunların hepsinin terk edilmesi gerekiyor. Çağ böyle bir çağ değil. Artık eğer yani ülkenizin, hani Twitter'da bir dizi başlattım. Ülkenizin normale döndüğünü ne zaman anlarsınız? Ülkenizin normale döndüğünü artık çağın olanaklarıyla ve imkanlarıyla ve çağa uygun bir kampanya, seçim kampanyası yapıldığında. Pazar günü seçim olmak zorunda değil. Burada hafta arası oluyor oy kullanma. Yani insanlar postaneye gider gibi, okula gider gibi ya da işte bir kahve dükkanından kahve alır gibi filan gidecekler, oylarını kullanıp çıkacaklar. Elektronik oy kullanma olacak. Hepsinin tabii güvenliği var. Ve adaylar böyle ne bileyim meydan meydan dolaşıp miting yapmayacaklar. Bir iki kapalı salon toplantısı, gazetecilerin sorularını cevaplama, tek çıktıkları veya ikili üçlü çıktıkları program. Bakın dünyada özellikle batıda liderlerin birlikte çıktıkları programlarla seçmen temayülünü belirliyor. Ve serbestçe kampanya oluyor. Herkes her şeyi söylüyor. Elbette basın taraf tutuyor. Şu lideri veya şu partiyi, şu lideri veya öbür partiyi neyse tutan basın. Elbette gazete var, televizyon var, şu var, bu var. Ama neticede bilgilerin doğruluğu sorgulanıyor, şu bu. Yani yalan yanlış bir montaj videoyu koyup da onun üzerinden haftalarca propaganda yapılmıyor. Sokak röportajlarında duydum ben onu. Yani işte Kılıçdaroğlu'yla Karayılan yan yana. Teröre destek veriyorlar. Birlikte haydi kampanyası yapıyorlar, seçim kampanyası yapıyorlar diye. Almış halk bunu. Tamam mı? Yani böyle yalan yanlış, bir yerde bir yalan yanlış, ne bileyim bir hata, bir abartma, bir ne bileyim kurgu, sahte bir şey filan söz konusu olduğunda da yandaşı, taraftarı veya değil. Yani bütün basının da bunun üzerine abanıp doğrusunu ortaya koyması lazım. Ancak o zaman bu iş normale döner.
Ve seçimlerin olup bittiğini, seçimlerin olup bittiğinden, seçimlerin geldiğinden, seçimlerde oy kullanalım mı, ülkenin yarısının haberinin olmaması da ülkenin normalleştiğine işarettir. Yani İngiltere'de oy kullanma oranları %50-55'lerde. Ülkenin yarısı siyasetle ilgileniyor, gidiyor oyunu kullanıyor, diğer yarısı ilgilenmiyor. İlgilenmek zorunda da değil yani. Umurunda değil yani, hayatı devam ediyor. Siyaset hayatını belirlemiyor. İş başına getirdiği hükümet o partiden veya bu partiden, o milletvekili veya bu milletvekili hayatının genel akışını değiştirmiyor. Brexit referandumu istisna. O hayatın genel akışını değiştirecek bir referandumdu. Maalesef İngiliz halkı manipüle edildi ve çıkalım dediler ve hala toparlayamadılar ve toparlayamayacak gibi görünüyorlar. Hatalı bir işti yani. Neyse, geçelim Türkiye'ye dönelim. Bugün bunları konuşacağız biraz. Yani neden oy kullanmalıyız? Oy kullanan kahraman, kullanmayan hain mi? Son pazarlıklar ne aşamada? Ekonominin gidişatı, bütün bunlara bakacağız. Bir de sonda sürprizimiz var. Yeni bir şey başlatıyorum. Artık bundan sonra her manşetin sonuna yapabilirsem güzel böyle esprili bir şeyle, bantla kapatacağız. Sona saklıyorum. Bekleyin. Bu fotoğraf yeni tespit edildi. Öğlen saatlerinde Türkiye saatiyle Kemal Kılıçdaroğlu Zafer Partisi'ne gitti. Ata İttifakı deniyor da Ata İttifakı'nda Zafer Partisi demek. Yani bir de Adalet Partisi var galiba. Yani gerçekten insanların unuttuğu, varlığı yokluğu belli olmayan partiler geçeceğiz. Yani ittifak olsun diye ittifak. Hadi Ata İttifakı diyelim ama doğrusu Zafer Partisi. Ve Zafer Partisi de zaten aldığı %2 küsürlük oyla da dikkat çekti. Ve elbette Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan 5 küsürlük oyuyla dikkat çekti yüzde. Yaklaşık 3 milyon oyu var ve Kemal Kılıçdaroğlu bu oyu istemek için Genel Başkan Ümit Özdağ'ın kapısını çaldı. Görüşüyorlar. Bu ilk kare, bu da ikinci kare. İşte Ümit Özdağ'ın partideki makamında, arkada televizyon açık, haber kanalı. Yani arkada Kılıçdaroğlu Özdağ ile görüşüyor, canlı görüntüleri dönerken önde liderler oturuyor. Neyse. Burada bir pazarlık döneceği muhakkak. Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı isteyecekler, bakanlık isteyecekler, müdürlük, kurum neyse. Yani iktidarın neticede eğer Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacaksa iktidarın nimetlerinden yararlanmak isteyecekler. Bütün bunların hepsi dönecek. Doğaldır, normaldir. Enteresan olan Sinan Oğan da son verdiği demeçlerde, açıklamalarda özellikle 4-5 gündür yönünün daha çok Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı olduğunu gösteriyor. Artık esasen Millet İttifakı olayı da bitti. Yani Kılıçdaroğlu diyelim. Yani çünkü Kılıçdaroğlu artık partiler üstü bir konumda, muhalefetin adayı pozisyonunda. Buradan bir anlaşma çıkabilir ki zaten siyasal gözlemciler de son birkaç gündür 19 Mayıs'ı işaret ediyorlardı. Evet, bugün 19 Mayıs. Gençlik Spor Bayramı. Bilenler biliyor, yaklaşık 10 yıldır ne dini ne milli bayram kullanmıyorum. Çünkü her ikisinin de içinin boşaltıldığını ve Türkiye'de kutlamaya değer bir bayram kalmadığını düşünüyorum. Bu sene birkaç ay sonra Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü değil mi? 29 Ekim. Cumhuriyet mi kaldı?
Eğer Cumhuriyet tekrar gelirse veya Cumhuriyet'in tekrar döndürülme, çevrilme, uçurumun eşiğinden çevrilme durumu söz konusu olursa önümüzdeki yani 28 Mayıs pazardan sonra yaptığınız tercihle o zaman hep beraber elimde bayrakla Cumhuriyeti kutlayacağım sizinle. Ama Cumhuriyet kalmadı. Taş taş üstünde bırakmadılar ki yahu. Kutlu olsun 19 Mayıs. Kutlayana bir şey demiyorum. Bahçeli Sinan Oğan'a fırsatçı dedi. 19 Mayıs bayram vesilesiyle yayımladığı mesajda olmayan siyasi gücünü varmış gibi gösterip siyaseti at pazarına çevirenler diyerek fırsatçı acizler dedi Sinan Oğan'a. Tabii Bahçeli'nin ne dediğinin önemi yok. Şöyle ki yani var ama yok. Çünkü Bahçeli Hüdapar'la da araya bir mesafe koyuyor. Öbürü belki ama Hüdapar geliyor 4 tane milletvekilini AKP listelerinden seçtirip Cumhur İttifakı'na katılabiliyor. Yani yer yer yani herhangi bir kişiye veya herhangi bir partiye tavrı olsa bile Erdoğan'la iyi polisi kötü polisi oynayabiliyorlar. Bu şerhi koyarak bu çıkışının gene de önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü MHP'den yapılan üst üste açıklamalar Sinan Oğan'ın MHP liderliğine oynadığı, bir biçimde Cumhur İttifakı'na katılırsa, bir biçimde Cumhur İttifakı unsurlarından biri olursa, Cumhurbaşkanı yardımcılığı gibi, bakanlık gibi bir şey alırsa bu MHP'nin bekası açısından büyük bir tehdit. Böyle bakıyorlar. Ondan dolayı bunu biraz önemsiyorum. Yani hani iyi polis kötü polisi de bir kenara bırakın. Bahçeli'nin kapıları kapaması, Bahçeli'nin fırsatçı demesi filan önemli. Çünkü MHP liderlik koltuğu anlamında Sinan Oğan büyük bir tehdit. Zaten Sinan Oğan 4 genel başkan adayından biriydi. 2016 sürecinde hatırlayın Meral Akşener'le birlikte. Diğer ikisi de Koray Aydın ve Ümit Özdağ idi. Evet. Billboardlar yan yana, bakalım iş nereye gidecek. Neden oy kullanmalıyız? Şimdi oy kullanmalıyız çünkü birazdan bakacağız. Yani Türkiye hemen her anlamda uçurumun eşiğinde. Toplumsal olarak, siyasal olarak, ekonomik olarak, ahlaki olarak bitmiş tükenmiş bir ülke. Hiç yani kim gelirse gelsin büyük bir enkazla yürüyecek ve açıkçası Türkiye'yi yöneten ekibin içinde olmak istemezdim. Benim genel felsefem yani siyasete bulaşmam, devlette çalışmam. Gazeteciyim vesselam. Ama yani hiçbir iktidar, hiçbir parti neyse, hiçbir muhalefet unsuru Türkiye'de herhalde 28 Mayıs'ta iktidarı devralmak istemezdi. O kadar devralınmayacak kadar berbat bir durumda. Çünkü devralacak partiler, bakın bu kim kazanırsa kazansın diyorum. Kim kazanırsa kazansın. İktidarı devralacak parti veya yönetim götüremeyecek.
İktidarı devralacak parti ve yönetim tabir yerindeyse tank gibi batacak ve üstünden diğerleri geçecek. Durum bu. Erdoğan da götüremeyecek. Kılıçdaroğlu alırsa Kılıçdaroğlu da götüremeyecek. Ama Türkiye'nin neticede bir nefes alması, dosta düşmana güven vermesi lazım. Bak piyasalar Erdoğan önde bitirince seçimi Türkiye'nin Türkiye ile ilgili görüşünü, yorumunu, pozisyonunu değiştirdi ve finansal kasırga başladı. Merkez Bankası nakit avansı kredi kartında iptal etti. Sonra tekrar tepkiler üzerine koydu. O arada iktidar yandaşları da bak dış güçler falan dedi. Ya senin Merkez Bankan. Kafayı da bu kadar yemiş durumda tepedeki insanlar ya da ülke yönetimine dair ahkam kesenler. Dolayısıyla çok enteresan bir yere gidiyor. Ben Türkiye'de iktidar değişimi olsun olmasın yakın vadede gerçekten seçim ya da seçimler bekliyorum. Birkaç seçim geçmeden Türkiye'nin iki yakasının bir araya gelmesi mümkün değil. Ama bu yönetim devam edemez. Erdoğan gitmeli. Mecelle kaidesi gibi. Def-i mefasit celb-i menafiden evladır. Önce kötülüğü def edeceksin. Celb-i menafi olsun olmasın. Samimi olarak söylüyorum. Yani Kılıçdaroğlu öyle demiş, böyle demiş. Yani bu dönem biraz böyle. Yani pek çok kesime bakıyorum. Kürtler de çok alınmışlar laflara. Ama yani diyorlar görmüyoruz, duymuyoruz. Bizim desteğimiz gene orada falan. Niye böyle diyor? Çünkü Erdoğan yönetimiyle bu işin bir sonun olmadığını görüyor. 8 ay sonra belediye seçim var. 9 ay sonra Mart 2024'te ne olacak? Kürt belediye başkanları seçilecek. 3 gün 3 hafta sonra tekrar kayyım atanacak. Görüyorlar bunu. Kılıçdaroğlu seçildiğinde böyle mi olacak? Hayır, böyle olmayacak. Pek çok şeyi sıralayabilirim. Yani hakimler, yargı önündeki kanun kitabına bakarak hüküm verecek. Kanunun suç saymadığı fiillerden ceza yazılmayacak. İçerideki masumlar, infazını tamamlayanlar tahliye olacak. En azından emzikli kadınlar cezaevine girmeyecek. Biraz da böyle bakmak lazım. Evet, ülkeye bahar bir anda gelmeyecek. Gelmeyecek, kara kış kapıda yahu. Bırak sonbaharı, ilkbaharı. Bakın sandığa gitmek neden önemli? Bu grafiği geçen ay vermiştim. Bir kere daha vereceğim. Bir kere daha ekrana getiriyorum. Bu grafik İstanbul grafiği. 31 Mart 23 Haziran arasında ne olduğunu gösteren grafik. 31 Mart'ta Ekrem İmamoğlu 4 milyon 169 bin oy almıştı. Küsuratını söylemiyorum. Ve bu oyu 4 milyon 742 bine çıkardı. Yani 31 Mart'taki oyunun üzerine 572 bin oy koydu. Yeşil rakam. Binali Yıldırım ise çok az geride olmasına rağmen, hemen arada birkaç binlik oy farkı olmasına rağmen Ekrem İmamoğlu ile arasında 31 Mart'ta 219 bin oy kaybetti.
İki turlu bir seçim gibiydi adeta. Tamam, yenilenen seçimde, tekrarlanan seçimde ama bakın. Ekrem İmamoğlu'na destek verenler abandı. Gitmeyen de sandığa gitti. Aradaki fark birkaç binden 800 bine çıktı. Ve Binali Yıldırım destek kaybetti. Belki de Binali Yıldırım'a oy verenler Ekrem İmamoğlu'nun kazanma ihtimalini görünce Ekrem İmamoğlu'na da dönmüş olabilir. Bilmiyoruz. Fakat önemli. Sizin de bunu yapmanız lazım. İkinci turda oylar değiştirilebilir. Rakamlar değiştirilebilir. Bunun canlı kanıtı, elle tutulur kanıtı hemen 2019 Mart-Haziran İstanbul seçimlerinde. Bakın mevduat faizi 42, bireysel kredi faizi %52 yahu. Şenol Babuşçu paylaşmış. Ama politika faizi 8,5 yersen. O yorumsuz demiş ama ben diyorum yersen. Bilge Yılmaz, İYİ Partili ekonomist ve ekonomi yönetiminde de görev alması beklenen Kılıçdaroğlu seçilirse. Kur şoku, enflasyon %100'e geliyor, tam sermaye kontrolü geliyor, ekonomi duruyor, işsizlik artıyor. Yani uyarmış. Bu yolun sonu uçurum diyor. 4 günde kredi piyasası çöktü. Kredi kartından nakit çekimleri fiilen bitti. Döviz rezervlerimiz tarihi dip seviyede, CDS 700'e dayandı. Ya kredi kartından nakit çekim diye bir şey de yoktur Allah aşkına. Bu Türkiye özgü bir şey. Bakın kredi karıştırılıyor. Kredi kartı bir ödeme aracıdır. Benim burada kredi kartım var son birkaç senedir. Bir kere bile oradan nakit avans çekmeyi düşünmedim yahu. Ödeme aracıdır. Gidersin alışverişinde filan ödeme şeysi olarak kullanırsın. Ayın sonunda da vadesiz hesabından, normal banka kartından yani banka hesabından çeker. Ben Türkiye'de yaşarken de, Türkiye'deki hayatım boyunca da, çalışma hayatım boyunca da kredi kartını böyle kullandım. Nakit avans çekmedim. Ve bir ödeme aracı olarak kullandım. Ayın sonunda da hesaptaki paramdan bütün kredi kartı parasını direkt ödedim. Öyle asgari tutar falan o işlere hiç girmedim. Dolayısıyla sıfır faiz ödedim. Hiçbir zaman faize girmedim. Çünkü kredi kartını kullanmasını biliyordum. Ta o zaman öğrenmiştim ben. Nasıl kullanılacağını öğrendim genç yaşlardan itibaren. Ama işte Türkiye'de iş başka bir yere gitti yani. Merkez Bankası net döviz rezervi 2,3 milyar dolarla 21 yılın en düşük seviyesinde. Kredi kartı nakit avans kullanımının sınırlandırılmasına ilişkin kararın hükümet isteği doğrultusunda. <laughs> Hükümet mi var, istek mi var yani? Zaten hükümet yasaklamıştı, tepkiler. Yani geçeceğiz. Merkez Bankası tarafından bir gün sonra kaldırıldı. Bakın bu gelecek. 29 Mayıs'ta gelecek.
Erdoğan devam ederse. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı söz konusu değil, bir kere daha gösterdi ki diyor Şenol Babuşçu. Ya Şenol Babuşçu, Merkez Bankası yıllardır bağımsız değil yahu. İşte o Erdem Beyler filan Durmuş Yılmazlar döneminden beri bağımsız değil yani, bunu bilmiyor musun? Ki yani yıllarca Merkez Bankası baş ekonomistliği yapmış bir isimdir Şenol Babuşçu. Çok iyi biliyor da. Neyse. Geçelim. Türkiye Hollanda'daki bir şirkete gönderilen otomobil lastiği yüklü, Türkiye'den Hollanda'da bir şirkete gönderilen otomobil lastiği yüklü konteynerde 1124 kilo kokain bulunmuş, 84,5 milyon euro. Bu da yakalanan uyuşturucu ülkesi, mafya devleti. O arada Hablemitoğlu davası da sessiz sedasız Levent Göktaş, Tarkan Mumcuoğlu, Nuri Gökhan Bozkır ve Fikret Emen'in de aralarında bulunduğu 6 kişi, 6 şüpheli tahliye edildi. Nedir bu yani? Niye alındılar, niye bırakıldılar? Alayla valayla. Levent Göktaş neden Bulgaristan'a kaçtı birkaç ay sonra bırakılacaksa? Dersimiz Hablemitoğlu suikastı değil ama bu hamur çok su kaldırır. Sadece bir soru işareti koyup geçiyorum. O arada yavaş yavaş magazinle bağlayalım. Donald Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a aptallık etme diye hitap ettiği mektubu çerçeveleyip Trump Towers'taki barın duvarına asmış. Şurada. Bakın burada duvarda bir sürü fotoğraflar falan var. Elemanın fotoğrafları var Trump'ın. İşte hep fotoğraf var ama bir tek bu mektubu böyle çerçeveleyip asmış. Enteresan. Bu Suriye meselesinden de önemli falan. Ekonomini mahvederim falan diye attığı mektuptu. Güya bizimkiler de gittiler, iade ettiler mektubu yersen. Şimdi manşeti bağlıyoruz. In out. Bugünden itibaren bunu başlatıyorum. Bakalım ilginizi çekecek mi? Her gün manşeti kapatırken, her yayından sonra manşeti kapatırken o günün inlerini ve out'larını vereceğim. Ve öylelikle manşeti kapatacağız. Herkese iyi hafta sonları, fakat hafta sonları gelişmelere göre sıcak yayınlarla karşınızda olabiliriz. In out. Bir yere gitmeyin. Önce in out, ondan sonra.